Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Alfasol Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar e, muazzam derecede bir düşüş kaydetmişti. E, yaklaşık olarak şurayı destek alırsak yüz otuz iki nokta dokuza kadar bir geri çekilme yaşamış. Bununla beraber tamam bugün e, güzel bir açılış yapmış arkadaşlar. E, ve yukarılarda yüz kırk altı seviyelerini de görmüş. yüz kırk iki nokta ikiden de fiyatını e, burada indikatör olarak da biraz olumsuz davranmış. Burada da bir olumsuzluk mevcut arkadaşlar. Burada da önemli bir direnç kaydetmiş. yüz kırk beş nokta altı ve yüz kırk dört nokta yediden önemli bir direncimiz geçtiğini unutmayalım. Ee, bu alt çizgimizi de destek olarak alırsak arkadaşlar yaklaşık olarak yüz otuz yedi ve yüz kırk bir civarlarında da önemli bir desteği olduğunu e, aşikar. Şurada da mavi ortalama olarak kırılım arkadaşlar gayet güzel gö-, gezi-, gelişmiş. E, bu mavi ortalamada tam olarak e, salı on üç otuz civarlarında e, bir kırıl-, kırılım denmez de buna. Açısını değiştirmiş. Pozitif <coughs> açıya geçmiş derim arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde neler yaşayacağız. Tekrardan takibini yaparız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.